E, Nvidia draması yok abi. Dramalık bir şey yok yani. Turkcell'in sıçtığı bir nokta var yani. Burada çok dramalık bir şey yok. Çok fazla konuşulacak bir şey yok yani. Durum yani rezillik. Başka bir şey değil yani. Ya şöyle bir şey var. İşin komik tarafı. Yani şöyle bir olay var abi. Burada Nvidia'nın çok da şey yok. Nvidia niye böyle hani şey yapmıyor, o kısım var. Yani Nvidia buna niye izin veriyor da. Bu taraf Turkcell tarafından patlayan bir şey. Çünkü bu, bu arada sadece Türkiye'de olmuyormuş. Bu bir yani belli bir ülkede üçüncü parti birisi bu hizmeti vermeye başladığında o ülkeninkisini oraya aktarıyorlarmış. Bu Tayvan'da da olmuş, başka ülkelerde de olmuş. İlk Türkiye'de olmuyor bu arada bu. Sıkıntı şu. Türkiye'de olmak mantıklı değil. Türkiye'deki fiyat elli T L olsaydı hiç kimse bu kadar uçak kaldırmazdı bu arada. Onu da söyleyebilirim. Türkiye'de elli T L olsaydı hiç kimse bu uçağı kaldırmazdı. Sıkıntı sen gidip yetmiş beş T L ile çıkıp ondan sonra da milleti yetmiş beş T L'ye zorlayı, zorlarsan o zaman uçak kalkar. Çünkü yani normal hizmetten daha pahalı satıp ben, benden almak zorundasın dersen ben o zaman hayır. Bunu yapmak zorunda değilim. Yani açık açık gidin V P N alın arkadaşlar. V P N alırsanız hiçbir sıkıntı olmaz. E Turkcell attı suçu Nvidia'ya. Abi yani Nvidia'nın öyle bir şey bloklayabileceğini düşünmüyorum. Nvidia'nın bloklamak isteyeceğini düşünmüyorum. Rusya'da mesela şey değilmiş. Rusya'da ikisi ayrı ayrıymış. Rusya'da iki üyelik ayrı ayrıymış. Geçirmemişler hesapları. Bilgi aktarmak ya bilgi aktarma konusunda yüzde yüz bir şey yok. Daha nasıl yapacaklar bilmiyorum. Nasıl yapacaklarına göre illegal olabilir. İllegal olabilir. Nasıl yapacakları ee, görülür. Şey çok kötü bir durum bu arada. Asıl kötü durum ne biliyor musunuz? Asıl kötü durumu söylüyorum size. Alta mesela süresi, yani mesela diyecekler ki Mayıs üçten sonra süresi bitenleri aktaracağız.
Yine bak bunu deseler bir tık anlaşılır olur. Adamlar öyle yapmıyor. Mayıs'ın üçünde herkes iptal ediyor. Adamın mesela o Aralık'ta bitecek üyeliği. Nope. Fuck off. Direkt üçüncü üç Mayıs'ta gönderiyorlar. Para iadesi belki yapıyor. Ama adam para üyesi istemiyor yani. Ben kullanmak istiyorum şeyimi, verdiğim şeyi. Yani dediğim gibi nereden para iadesi yok? Var var. Yazıyor. Para iadesi olduğu yazıyor. Para iadesi yapılabileceği yazıyor. Yani yüzde yüz para iadesi var denilmiyor ama para iadesi yapılabileceğini yazıyor. Gelen mailim adı para iadesi yok. Var abi var. Şeyde yazıyor. Ben de okudum. Var. Bende var. Bende de var. Ben de üyeyim yani. Ya dediğim gibi. Öf. Bu arada bak para iadesi nerede var biliyor musun? Bak okumadığınız kısım şu. You can continue use your Nvidia GeForce Now Founders Membership through the May third two thousand twenty-one and will receive a complete refund for your six month Founders Membership to help easy transition. Parayı iade ediyoruz demek bu. Ama yani durum elinde sonunda dediğim gibi yani ee, zaten yetmiş beş T L gibi bir olay yapıp inanılmaz bir tepki toplamışken bunu erteleyebilirlerdi. Yani dediğim gibi bu belki bu olay sadece Türkiye'de yokmuş. Bu hesap aktarımı olayı sadece Türkiye'de yokmuş. Başka ülkelerde de olmuş. Ama başka ülkelerde o kadar uçak kaldırmamasının sebebi büyük ihtimalle fiyat olarak endeksli olması, kimsenin de rahatsız olmaması. Biz zaten fiyat olarak daha fazla verip daha az süre harcayacağımız için zaten bu durumdan rahatsızdık. Yurt dışından oynamak istiyorduk. Yurt dışından oynamak zorunda e, oynayabilecekken daha ucuza adamlar dedi ki hayır oynayamazsınız. Bu inanılmaz rahatsız ediyor. İndirim gelemiş galiba. İstediği şey gelebilir abi. Ağızda kötü tadı bıraktı bir kere. Ya şu noktada elli T L yapsalar bile şu noktada insanlar yine almayacak. Niye biliyor musun? Diyecek ki bir sonraki ay yetmiş T L olacak abi. Bir sonraki ay seksen T L olacak.
Yani elli yıldız yani marka zedeleme tamamen. Yani bu hareket, bu hareketin geleceğini de biliyorlar yani. Bunun da geleceğini biliyorsun. Yani Cansu Sponsor'un yatan parayı aldıktan sonra böyle demek. Abi çok alakalı, çok kötü bir düşünce yapısı abi o. Ya, o yani çok beyinsiz bir konuşma. Özür dilerim Maçberk ama yani Can Sungur'u sevmediğini biliyorum. Sırf sevmediğin için öyle konuşuyorsun. Şimdi adam nereden bilsin böyle bir hareket yapacağını abi. Birçok kişi ben de yani ben de bilmiyorum ki mesela. Ben Nvidia ile şeyim yok gerçi de GeForce Now'la. Bilmiyorsun ki oğlum. Yani nereden bileceksin böyle bir hareket yapabileceğini Nvidia'nın? Nvidia değil de yani GeForce Now'ın veya şeyin eee bilmiyorsun abi yani bu kadar aptalca bir şey yapabileceğini düşünemiyorsun yani. <laughs> Yani orada yapabileceği doğru bir hareketi yapmış Can. Yani sponsorluğu iptal etmek doğru bir hareket. Bence de. Katılıyorum. Sıkıntı olaydan on saat sonra konuşmaları. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Cidden. Yani o konuda Ahmet'in dediğine katılmıyorum. Ee, normalde Ahmet'le çok aynı düşünürüz. üç aşağı beş yukarı çok benzer düşünürüz Ahmet'le birçok şeyde. Ee, herkes gece dörtte uyu, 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 yani uyu, uyu, uyanık değil. Konuşamadım ama e, gece dörtte uya, uyanık olmayan insanlar da var. Uyuyan insanlar da var. Onun dışında yani sabah işte kalkıp direkt P C başına oturmayan insanlar var, bilmem ne. Denk gelmeyebiliyor. Benim mesela bazı günler hiç P C'nin başına oturmuyorum. Uyanıyorum, amele gibi şeyden yatıyorum. Koltukta yatıyorum biraz. Görmüyorum. Oluyor yani. A, ya dediğim gibi yani normalde ben Ahmet'e birçok konuda şey yaparım. Çok benzer düşünürüz. Ama bu konuda ben katılmıyorum. Yo zaten mail gecenin ikisinde filan geliyor bu arada. Evet ya. O, o bildiğin gece operasyonu gibi bir şey. Sponsor olmasaydı bu fiyatı uçak kaldırırdı C S. Onu bilemeyeceğiz belki. Kaldırmazdı, belki kaldırmaz. Onu ben üzerine yorum yapamam. Yani Can'ın o kadar şeylerini, içeriklerini ezbere bilmiyorum, izlemiyorum. O yüzden yorum yapamayacağım o konuda. Evet evet gece ikide üç buçukta operasyon çekti herif yani.
İşte dediğim gibi Ayşbek, senin düşünce yapın ne yazık ki biraz biased, o yüzden şey yapamıyorum. Evet evet yani elinde sonunda şöyle de bir şey var. Ee, kötü dediğim gibi çok yani. Zaten ağızda kötü bir tat vardı yetmiş beş T L'den. Bu tamamen bitirdi olayı. Bu olay bu tamamen bütün olayı bitirdi yani. Anla ki. Yani Türkiye'de güzel bir şey olabilirdi oyunculuk açısından. Ee, ya Turkcell şeyi çok büyük bir şey. Tebrik ediyorum. Turkcell oyunculuğa giremiyor. Yapamıyor. Yapamıyor abi. Oyunla ilgili hiçbir şeye şu ana kadar düzgün giremedi Turkcell. Yapamıyor abi. Olmuyor. Çok kötü bakıyor. Yani ya evet yani bilmiyorum. Bir yerde yan, nerede yanlış yapıyorlar bilmiyorum. En üstteki karar veren merci hala oyuncuları anlamıyor ve oyuncuların kin tuttuğunu da anlamıyor. Çok üzücü bir şekilde. Bu kötü bir şey bu arada bence oyuncuların kin tutması. Bir açıdan güzel, bir açıdan kötü. Yani oyuncu dediğin kitle unutmaz bu arada. Bunu siksen unutmaz oyuncu. Yani oyuncuyu bu tür şeyleri unutturmak için inanılmaz zaman harcaman gerekiyor. İnanılmaz zaman harcaman gerekiyor. Mesela Xbox itibarını yeni yeni toparlıyor Türkiye'de. Bu Xbox Live Gold'un fiyatının artmasının etkisi yeni yeni unutuluyor. Onun için de çok yani oyuncuyu dinleyip oyuncuya doğru hareket yapmak zorundasın. Ya dediğim gibi bak şeyi bilmiyorum. Şey konusunda bilmiyorum abi. yetmiş beş T L belki mantıklıydı. Belki mantıklıydan kastım hani bunun masrafı ne kadar, cart curt, bunların hiçbirini bilmiyoruz. Bilmediğim için yüzde yüz bir yorum yapamıyorum. Pa- pahalı bu arada, yetmiş beş T L'ye çıkmamalı. Bilmiyorum sadece, hani şeyin yorumunu yapamıyorum. Şirket içinden belki adam birisi çıkıp abi bak masrafımız bu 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 yüzden bu fiyata çıkıyor dese belki de biz okey diyeceğiz. Okey demeyeceğiz yani yetmiş beş T L kimse okey demeyecek de yani uçak kaldırmayacak. Ama sen bunları yapmayıp üzerine yetmiş beş T L gibi fiyata çıkıp kafanı kuma gömüp ondan sonra da gidip böyle bir hareket yapınca böyle oluyor.
Yani olay dediğim gibi oyuncuya bir şeyi anlatmada. Yani mesela bazı firmalar oluyor. Mesela e, Football Manager. Football Manager bunu yaptı. Çok akıllıca bir şeydi. Football Manager'ın bir ara fiyatı arttı. Türk Türkiye'deki e, Türk lirasının değeri kaybedince Türk lira şey Football Manager iki yüz ona falan yükseldi fiyatı. yüz yirmiden falan yükseldi. Adamlar dedi ki abi biz oyunu halihazırda ucuza çıkartıyoruz ama bu fiyatta çıkarabilmemiz mümkün değil artık dedi. Adamlar dümdüz bir açıklama yaptılar. Dediler ki hani sizin ekonominiz battı, biz sizden yani şey yapamıyoruz. Hani yani bayağı bildiğin para kazanamıyoruz dediler. Ama hala anlayışla şey yapıyoruz. O yüzden de bu fiyata çıkartıyoruz dediler. Oyuncular da anlaş, anlayış gösterdi, mantıklı dedi. Ya dedim ya hani şey çok önemli. Oyuncuyu anlatırsan oyuncu anlar. Bunu dümdüz iki yüz kırk T L'ye çıkartırsan oyuncu der ki siktir git. Ama dersin ki hani bu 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 yüzden böyle fiyata ama indirmeye çalışacağız veya kampanyalar yapmaya çalışacağız. O zaman oyuncunun fikri çok değişir. Komünikasyon çok önemli. İletişim çok önemli. Oyuncuyla oyuncu yani, yani kafanı kuma gömüp geçmesini bekleyemezsin bunun. Öyle bir gitmiyor, bitmiyor yani o olay. Sega belirlemiyor ya Doktor Durumu onu. Dediğim gibi. Abi Java G F N videosu çekenler kaldırsın diyor. Niye kaldırayım oğlum, manyak mısın? Ben teknolojiyi sundum. Bana ne yani? Çok aptalca konuşmuş. <laughs> Ne alaka? G F N teknolojisi konuştum abi ben. Ki Ahmet öyle dememiştir. Ben Ahmet tanıyorsam Ahmet kesinlikle öyle dememiştir yani. Ya o reklam yapanlar da kaldırmak zorunda değil. Yani neyi konuştuğuna göre kaldırmak zorunda değil. Teknoloji üzerine yorum yapıyorsa bence hala kaldırmak zorunda değil. Çünkü şöyle bir şey var. G F N teknolojisi hala çok iyi bir teknoloji. G F N'nin Türkiye'de olması hala gerçekten çok güzel bir teknoloji.
O konuda bence kimse bu yorumu şey yapamaz. G F N cidden yani, e, GeForce Now'ın cloud teknolojisi cidden çok güzel. Ama ürün olarak bok gibi. Ya, ürün olaraktan kastım yetmiş beş T L verilecek bir ürün değil. Yani ama kısmını geldiğimizde ee, saçma oluyor. Konsol yüzde kalın Brezilya'nın arkası durmuyor. Abi bak şöyle bir şey, kapat rejim. Yani öyle işlemiyor abi. O çok düz bakış açısı. Rakipsiz olmaları. Rakipsiz falan değil arkadaşlar. Bu arada bazıları şey yapıyor. Abi şeye şey kurulumuna başlıyorum bilmem ne. Rakipsiz değil. Siz hala hazırda yani teknik olarak xCloud'a Luna'ya girebiliyorsanız rakipsiz olmuyor. Girebiliyorsun. Sadece daha iyi hizalamıyorsun ama rakipsiz değil. O şey öyle çalışmıyor. Shadow battı ya. Ben Shadow battı diye biliyorum. Shadow batmadı mı? Shadow battı diye biliyorum. Ah. Batma aşamasında aynen.